Hı hı.
Aldı infomu ya.
Nikolovic.
Bir düşman kaldı.
Beraber. Ha öldü.
Zehir devre dışı.
Benim silahım yok. Ananı sikeyim, yetmiş sekiz B sızdı. B sızdı.
Sızmadı.
Spike A'da düştü.
Hayır, seksen ikisi de burada. seksene seksen.
Bir düşman kaldı.
Beraber.
Daha seksen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Killjoy gitti.
Spike yerleştirildi.
Oğlum desenize kuruyor diye. Yavaş
İkisi aç, iki aç, iki aç, iki aç, iki aç.
Şura şura biraz.
Arda ora var baksana.
Ya
Bir tane daha aç.
Bir düşman kaldı.
yedi. Nice.
Bir can, bir can, bir can.
Sen onu vurdun beni.
Nice.
Bana da bir can attın.
Şey low.
Kanka baitledim sana, ikisi de arkamdan koştu gördün. Yedi salaklar bait'i, bende hiçbir şey yok.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Fenaydı.
Spike yerleştirildi.
Koşuyor arkandan.
Bekliyorum.
Nice. Koruyun adam, bizim adam koruyun.
Koru koru koru.
<laughs> Bilal sıktın ya. Karşıdan sıktılar, öldüm sandım.
Heal lazım la, ben heal almaya gidiyorum. Sage acil heal lazım. Bir canım.
Gel kankam gel.
Biri gitti.
Ha, yalan.
Oğlum ben nasıl öldüm? Oğlum ben ne zaman öldüm amına?
Bir düşman kaldı.
yüz iki yedi. O da orada, o da orada.
Spike B'de düştü.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Salak koşuyor amına.
Zehir yükseliyor.
Yalandan açıyorum kapıyı.
Yolumdan çekil.
Var.
Sağa bak sen, ben sola bakıyorum.
Burası.
Spike B'de düştü.
Burada.
Sarmal bomba yolda. Taretimiz gitti. Dolduruyorum.
Arka var taret.
Arka var.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Geçmiş bile. Neydin içinden geçmiş. Hepsi buradan açılıyorlar.
Vuramadım, vuramadım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ananı sikerim ama.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Dörtlemişler orayı. Ben ultiyle oynayacağım.
Ha?
Kart çıktı yine.
A'da düşman görüldü.
seksen seksen Nice.
Yerde.
Bekle.
Beni kaldır. Beni kaldır.
Kaldırıyor kanka.
Çok iyisin.
Görevin daha bitmedi.